Lira gibi düşünme.
Ahmet şu ana kadar dört bin liram var, öyle hayal et. Bunları da yersen altı bin liran senin.
Herhalde
Yılbaşında enflasyon zammını uygulatacağım ben Hüseyin'e.
Oğlum.
<laughs> enflasyon deyince bir şey oldu bak. <laughs>
Oğlum yeme yeme.
İyi. Abi
Ölecek az kaldı.
üç dakikan doldu, iki dakikan kaldı.
yiyebilir yani.
Oğlum az sakin olun ya.
Bir, bak bir dakikada dört yedi, üç tane kaldı. Dört
Haydi ama.
Oğlum nefes al, dur.
tane kalmış.
Su iç, dolduracağım suyu.
Of.
Oha racon.
Oo! Allah Allah.
Racona bak ya.
Şu an dört bin üç yüz.
Bir buçuk dakikan var.
Son üç.
Bir buçuk dakikam var.
Son üç.
Bekle. Oğlum bekle.
Ay!
Dur oğlum dur.
Bekle Ahmet Hakan, bekle.
Sus sus sen sus. <laughs> Çok hoşuma gidiyordu.
Gayet iyi gidiyor bence şu an. O kaç dakika?
Bence de.
Bir dakika mı kaldı? Görmedim ben.
Ağzından çıktı.
Ne kadar kaldı?
Var seksen saniyen var.
On iki tane lan, bu her türlü alır bunu.
Haydi bunu da aynı şekil.
Ama ağzındaki bitirmesi lazım.
Ağzında var bir sürü.
Kanka bence ikisini birleştir öyle at. Son iki.
Telefon mu çalıyor?
Yok öyle yap.
İyisin, çok iyisin abi. Farz et ki iki köfte yedikten sonra, iki köfte yedikten sonra şuradan Bahar gelecek babasıyla annesiyle.
Oo. Al.
Tamam mı? Diyecek ki evlenebiliriz.
Oğlum bitirdi ha. Ağzını bitirdi, iki dakikası var. İki tane köfte.
Kaç dakika?
Son, son elli saniye.
Haydi. Yok daha fazla var, daha fazla var.
Yok elli
elli saniye, elli saniye
Son, son elli
saniye lan.
var.
saniye.
Al. Dur lan dur.
Kanka bu arada sıçtın.
Oğlum bu ne?
Dur.
Oğlum bu ne?
Evet Ahmet.
Bitecek, bitecek, dur.
Ama ağzında bir şey kalmayacak.
Ahmet kırk saniyede bir tutman lazım.
Aynen.
Yapacak yapacak.
Oğlum.
Tamam sus sus sus.
Bu para için her şey yapar ya.
Sus.
Kaç saniye var abi?
Yarım yirmi beş.
yirmi dakikam var daha. yirmi beş saniye var.
Ağzına bakacağım ben.
En azından bir yüz dolar attılar.
Oh. Ağzında kalsa bile yüz dolar hak etti bence.
Abi bence bitecek ya. Oğlum direkt yut lan.
on beş. on dört.
on iki. on.
Ahmet Hakan ağzında bir şey varsa
Hadi lan bitir, bitir,
Oğlum
almıyorsun.
bitir, yut, yut.
kaç saniye kaç saniye?
dört, üç, iki, bir aç.
dört, üç. Bitirdi bence ya.
Aç.
Bitti.
Aç göreceğim. Var, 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 var.
Tamam bitti ya. Bitti tamam.
Bitmedi lan. Daha var ağzında dedik olmayacak.
Ben <clears throat> adamsan verirsin.
Bence, bence sayılır bu ya.
Bence sayılır bu.
Bence de sayılır.
Adamsan, adamsan verirsin.
Bence de sayılır.
Bence sayılır.
Bence elli dolar gitti.
elli
Adamsan verirsin.
Bence.
dolar gitti, yüz elli doların kaldı.
Hepiniz şahitsiniz değil mi?
Oğlum ağzı, siz de dediniz ama ağzında bir şey
Ha, evet evet.
Kanka
kalmayacak.
Hepsi şahit.
ağzında kaldı.
Abi, abi,
Kaldı ağzında.
Çok az bir şey kaldı.
İki
Çok az bir şey kaldı.
abi, abi.
tane var çünkü ya.
Herkes şahit.
Ağzında kaldı.
Bir köfte kaldı ağzında. yüz elli, yüz elli doların hayırlı olsun.
İki tane ya, ne bir tane. Hayırlı olsun.
Tamam.
Tamam.
Tamam, okey misin?
Alkış.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Vallahi ben kabul etmezdim bu arada ama Hüseyin kabul etti.